Evet, herkese iyi akşamlar diliyorum. Geleneksel olarak çarşambaya aldığım canlı yayınlarımı maalesef dün gece yolcu olduğum için bugüne aktarmak durumunda kaldım. Öncelikle bu tür değişiklikleri mutlaka duyurmaya çalışıyorum. Bu nedenle eğer üye değilseniz bu kripto Mengu Yazicioglu alt çizgi kripto para veya MY alt çizgi kripto para Twitter hesabıma üye olursanız en azından oradan bu tür duyuruları yapmaya çalışıyorum. Şimdi iki tane geçen haftalar içerisinde, yani son iki hafta içerisinde iki tane kripto para konusunda öngörüde bulundum. Bir tanesi Zen, Horizen'in 9.50'ye zorlar mı izleyeceğiz diye işte 15 Temmuz'da yazdığım şöyle bir mesaj vardı. Ve 9.50'yi aslında birkaç kere geçti ve bugün 10 değerini gördü. Bakın 10 değerine kadar geldi. Biraz geri çekilme var ama yine de yükselişini sürdürüyor. Yani parça parça geri çekilmeler olmakla birlikte genel eğilimi yükseliş şeklinde devam ediyor ki oldukça iyi bir getiri aslında bu. Ve Zen için düşük bir fiyat bence. Hala çok düşük fiyatlardan bahsediyoruz. Çok çok ciddi bir artış olmadı aslında. Ama önemli olan bunu tahmin edebiliyor olmamızdı. Bir diğerini de 23 Temmuz'da TWT'de yükseliş bekliyorum diye yazmışım. 0.87'lerde imiş bunu yazdığım zaman ve bir gün sonra gördüğünüz gibi 0.92-81 düzeyine gelmiş. Hatta bakalım, tahminen onu da geçmişti. Öyle hatırlıyorum. TWT'nin fiyatına bir bakalım. Ne olmuş? O yüzden Twitter hesabımı her ne kadar Elon Musk sevdiğimiz kuşumuzu yok edip buraya bir X işareti, saçma sapan bir bence logo koymuş olmak çok ciddi <laughs> yani değişimler yapıyor, çok ciddi testler yapıyor. Kendisine de güveniyor tabii ki. Ama ne getirecek ne götürecek bakacağız. Hiç hoşlanmadım yani ben burada kuş görmeyi açıkçası daha çok seviyordum. Şurada bakın TWT 0.97'lere kadar gelmiş durumda. Yani buradaki 0.92-81'den sonra daha da yukarıya gitti. O da işte 0.87'den 0.97'ye baktığınızda aslında %12, %13 düzeyinde bir artış anlamına geliyor. Bunu ne için söylüyorum? Tabii Twitter'da Aslında bu tür şeyleri daha çok yazabilirim. Ama yine de hani riskli buluyorum. Çünkü insanlar buna güvenip bir süre sonra bununla ilgili bir yatırım yapıp sonrasında zarara uğrayabilir diye çekincelerim var. Ama beklentilerim beni daha uzun süredir takip edenler de bilir. Hani buraya bir şey yazıyorsam bilin ki orada bir şey bekliyorumdur. Bunu bazen ters köşe yaptığı durumlarda oluyor. Yani bambaşka bir haber çıkar o sırada. O haber yüzünden bütün kripto paralarda gerileme olur. Veya ilgili kripto paraya özgü bir haber çıkar. Orada bir geri çekilme olur. Bunlar tabii ki olası. Bakalım. Ha, süper. Bağlantımız çok ilginç ya. Evde sözde çok hızlı internetim var. Hiçbir zaman doğru düzgün bağlanamadım. Bilgisayarda hiçbir değişiklik yok. Aynı bilgisayarı kullanıyorum. Ve şu anda telefonun hattından özel, üstelik <laughs> yavaş bir telefon hattı üstünden bağlandığım halde kusursuz bağlantı diyor. Henüz hiç kimse yok. Olabilir. Önemli değil. Ben buradaki hani o kendi düzenimi, kendi bildiğim yapıyı asla vazgeçmeden sürdürmeye çalışıyorum açıkçası. Bir sürü farklı konularda çok fazla kripto para haber sitesi var. Çok fazla haber çıkıyor. Yani gün içerisinde bazen elimden 150-200 tane haber geçiyor, okuyorum ama çoğu bomboş. Yani içerikleri o kadar saçma sapan hani şey ki şu son dönem bizim gazetelerin şey haberleri gibi, işte emekli zammı ne olacak diye habere giriyorsun. Emekli zammının ne olacağı konusunda konuşuluyor vesaire gibi böyle bir saçma sapan habercilik anlayışı var ya, bilgi vermiyor aslında, haberi de vermiyor. Oradaki çoğu kripto parada da işte Shiba'nın gelebileceği son noktaya geldi. Yani nereden biliyorsun? Hangi analizle bunu yaptın? Projenin gidişatıyla ilgili ne fikrin var? Ya da gelecekte kripto paralar konusuna girecek paranın varlığını şimdiden görebiliyor musun? Ve bu girecek paranın büyük bir kısmının nereye gideceğini biliyor musun da böyle bir yorum yapıyorsun? Mesela Shiba konusunda öyle bir yorum yapmış. Bir başkası çıkıyor. BNB artık bu son noktaya geldi. BNB bundan sonra yükselmez. İşte bu çöküşünü bekleyin diyor. Çöküşünü bekleyin diyorsunuz. Ondan sonra bir bakıyorsunuz ki ya hala 240'lar düzeyinde sürekli hani o düzeyde aslında kalmış, iniyor çıkıyor ama hala o düzeyde kalıyor ve yakın zamanda, şimdi size canlı yayında ipucunu vereyim. Yakın zamanda aslında bir yükseliş olma olasılığı yüksek görüyorum ben. Buradaki hani hem belirli yaptığı yatırımlar açısından baktığınızda hem de yani bu kadar uzun süre şöyle bir yatay seyir elde ediyorsa bu iki yönlü ya yukarı ya da aşağı yönlü bir kırılmaya neden olur. Buradaki şey bana yukarı yönlü yükselmeyi gösteriyor açıkçası. O yüzden bunu da izleyin. Hani bir yandan da aslında bunu da hazır yazmış olalım. Değil mi? Şimdi canlı yayında yazalım. Ne yazalım? Şöyle yazalım. BNB 240.8 izlemekte yarar var diyelim. Sizinle de böyle bir canlı yayında bir şey paylaşmış olalım. Evet. Tabii genel olarak ekonomide de, ülkemizdeki ekonomide de farklı şeyler oluyor. Mesela araba fiyatlarının artık normal düzeylere gelmeye başladığını veya yani fiyatların değil de araba bulunabilirliğinin artmaya başladığını, ikinci el araba satma işinin veya alayım da yatırım amaçlı saklayayım bunu, daha sonra yüksek fiyata satayım noktasının durmaya başladığını, benzer bir durumun emlak piyasasında da eğer yasa gelir de birden çok evi olan kişilere ekstra vergi, boş duran kiraya verilmeyen evlere kiraya verilmiş gibi kira getirisi, kira vergisi alınması durumu söz konusu olursa oralarda da bir ciddi durum bekleriz. Bu arada hani <laughs> şey de ilginçtir. Bakın bunu izleyin. Ben bunu yazdıktan bir süre sonra da alımlar bir şekilde artıyor. Genellikle hani izleyin dediğimde çoğunlukla aslında yukarıya doğru izleyin demektir bu. Ama tersi de olabilir. Hala bakıyoruz. Kimse yok. Soru soran yok. Yorum yapan yok. Ama ben genel olarak bilgileri paylaşmayı sürdürmeye çalışacağım. Önümüzdeki hafta yine çarşamba günü yapacağız. Bir aksilik olmazsa, tatil içinde bir yere tatile gitmez isem Herhangi bir sorun olmazsa yine çarşamba günü yapıyor olacağım. Sonradan izleyenler için küçük bir hani Twitter'ı takip edin canlı yayını oldu. Onun dışında çok önemli bir gelişme yok. Bir de BNB'de bir yükseliş beklediğimi belirtmiş oldum. Bakalım olacak mı? Hani bu bir yatırım tavsiyesi değil. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.